Böyle her zamanki gibi gazetemi okuyorum yalnız bir şekilde. İçeri arkadaşım geldi. Senelerdir görmüyorum kendisini. Aa böyle hoşbeş ettik falan. Böyle pahalı da bir parfüm sürmüş. Kaliteli. Kokusu da ta aşağı sokaktan duyuluyor yani. Bolca sürmüş. E ne yapıyorsun? Sen neredesin? Sen ne yapıyorsun falan konuştuk. Böyle normal konuşurken birdenbire alakasız bir şekilde bana dedi ki hak yolundan, bok yolundan değil. Allah Allah. Yani bana çok anlamsız geldi. Öyle bir şey de konuşmuyoruz. Bu ne demek dedim falan düşünüyorum. Yani arkadaş dindar biri de değil. Yani acaba bana siyaset mi yapıyor desem. Ben böyle düşünüyorum, acaba bu ne demek istedi? Bu konuyu değiştirdi. Başka konuya geçti. Yani ne yalan söyleyeyim, ben de cesaret edemedim bir daha. Ya kardeşim sen ne demek istedin falan. Aradan yıllar geçti. Hala bir anlam verebilmiş değilim. Kendisini Ortaköy'de birkaç kere gördüm ama soramadım. Bir Çapanoğlu falan çıkar diye altından.